Selam arkadaşlar, yepyeni bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere günde yüz abone nasıl kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yüz otuz altı aboneyim ve bunu on dakika içinde yaptım. Peki nasıl oldu? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup hemen hızlıca abone olup videoları like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi videoya geçelim. Şimdi buradan direkt Chrome'a gidiyoruz arkadaşlar. Bir site vereceğim size ve o siteden mükemmel aboneler kasacaksınız. Zaten görüyorsunuz yüz, yüz yirmi beşten yüz otuz altıya çıktı. Bir anda on abone geldi. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi Chrome'dan giriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şöyle web adresini arayın veya yazın yazıyor. Basalım bir. Şu anda biraz evet. Evet zaten çıktı arkadaşlar. YouTube kazan nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın youtube kazan nokta com. Uf arkadaşlar otuz altı puanım kalmış. Bakın arkadaşlar buraya hesabınızı giriyorsunuz ve en başta şu puan kısmına üç yüz puan yazıyor size. Şöyle bakalım. YouTube izlenme ve abone. Şimdi arkadaşlar buradan böyle mesela abone istiyorsunuz. YouTube abone diyorsunuz. İşte YouTube abone izlenmeli. YouTube abone izlenme beğen e, yapıyorsunuz. Mesela arkadaşlar şu YouTube, YouTube abone yapınca gördüğünüz gibi ben on üç tane etkinlik yapmışım. on tane etkinlik yaptıktan sonra arkadaşlar siz de artık kanalınızı buradan tanıtabileceksiniz. Şimdi etkinlik ne? Etkinlik bunlar arkadaşlar. Mesela YouTube abone. Birisinin kanalına abone oluyorsunuz ve bir etkinlik oluyor. Mesela YouTube abone ve izlenme. Bir izleniyorsunuz bir etkinlik. Abone oluyorsunuz bir etkinlik. Etti iki. Mesela şuradan da üç. Buradan mesela YouTube izlenme var. otuz saniye izliyorsunuz videoyu. Hemen yirmi dört puan artı bir etkinlik geliyor. Şimdi puanlar ne işimize yarayacak? Arkadaşlar benim beş yüz puandan otuz altı puana çıktı. Şöyle bir içeriklerim diyelim. Arkadaşlar ben üç tane içerik sundum. Şimdi göstereyim size. E, web site ziyaret et diyoruz ve arkadaşlar burada YouTube izlenme. Tabi bu, bu benim yani. YouTube izlenme yaptım bir tane. Bir tane oraya bir koydum. O on kere gördüğünüz gibi tıklamışlar. on kere abone olmuşlar yani. Gördüğünüz gibi T B M'de beş puan yazıyor arkadaşlar. Mesela bir kişi bana abone olunca beş puan kazanıyor. Öyle mesela bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ama siz beş yapın, olabildiğince az yapın. Ee, çok yine de çok abone geliyor. Hani olabildiğince az yapın yine de siz. Şimdi YouTube izlenme yaptık. YouTube bir de izlenmeli abone vardı bende arkadaşlar. Ee, izlenmeli aboneye de bakalım. Ee, evet gördüğünüz gibi altı kere girmişler. yetmiş beş puanım gitmiş. Vay. yetmiş beş puanım da gitmiş altı kere. Son olarak da sıradan YouTube abone yapmıştım ben. Yok pardon, YouTube abone miydi ya? İzlenmeydi, neyse bilmiyorum. Evet YouTube aboneydi son olarak da.
Kaç kere girmişler. Ondan sonra arkadaşlar size nasıl içerik ekleyeceğinizi göstereceğim. Buraya da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç kere girmişler. dokuz puan almış gitmiş benden. Toplamda otuz altı puanım kalmış. Nasıl puan kazanıyorsunuz arkadaşlar? Dediğim gibi mesela YouTube aboneye basıyoruz. Birisine abone olacağız ve bize artık ne kadar puan verecekse. Şöyle biraz aşağı gelin. Mesela yirmi yedi puan yazmış. Buraya abone oluyorsunuz buna ve hesabınıza yirmi yedi puan geliyor. Ve yirmi yedi puanla da arkadaşlar güzel abone kasıyorsunuz. Veya burada herhangi bir şey, YouTube izlenme var. Ee, bunların istediğinizden yapabilirsiniz. Ne kadar çok yaparsanız o kadar puan gelir. Mesela gördüğünüz gibi yirmi iki puan yazmış. Bu videoyu otuz saniye izledikten sonra yirmi iki puan verecek bize. Burada bayağı bir şey var. Instagram içinde falan var. Burada mesela iddia oynuyorsunuz, at yarışı falan oynuyorsunuz. Öyle de puan katlayabilirsiniz. Şimdi nasıl içerik ekliyoruz? İçerik ekleye basıyoruz arkadaşlar. Ama bu arada arkadaşlar içerik eklemeden önce on tane etkinlik bitirmeniz lazım. Şu anda on üç tane yapmışım ben. Hani ne kadar puan kasarsanız o kadar iyi. Ben de otuz altı kalmış şu anda. Bitirmişler, sömürmüşler beni. Şimdi türe ne istiyorsanız mesela biz abone istiyoruz. YouTube abone diyoruz mesela. Şöyle YouTube hesabınızın linkini buraya yazıyorsunuz. Tamam mı? Linkini kopyalayın buraya. Yapıştır diyoruz. Bakalım. Evet. Bu mu ya? Bu kadar kısa mı? Tamam, buymuş. Tıklama başına maliyet. Arkadaşlar bunu olabildiğince az yapın. En az on mu? Tamam, on puan yapalım. Bu arada bir dakika ya. on puan neden öyle? Günlük tıklama limiti falan bunları da yapabilirsiniz. Mesela bir size bunu bir önce bir aktif yapın. Bir size ne kadar günde ne kadar tıklayabilir? Mesela yüz kere buradan direkt var. Ee, bin kere toplam yapabilir. İçerik ekle diyoruz arkadaşlar. Belki bende olmaz çünkü zaten benim içeriğim ekli. Siz buradan ekliyorsunuz ve abonelerin gelmesini bekliyorsunuz. Arka, YouTube hesabı da mevcut değil diyor. İçeriklerim diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz demin baktığım gibi. Böyle burada web site ziyaret falan diyor. Buradan mesela biz ne yapmıştık? YouTube abone yapmıştık. Buradan bakıyoruz arkadaşlar ve evet burada üç kişi tıklamış. Mesela bu şekilde bayağı abone falan kasabilirsiniz. Ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Gelmiştir mutlaka. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar youtube kazan nokta com e, buraya video izleyerek işte ne bileyim bu buradaki şartlardan yap işte yorum atarak, beğeni atarak puan kasıyorsunuz. Ve bu, bu puanlar arkadaşlar mesela burada dokuz. Birisi abone olunca sizden dokuz puan azalıyor. Şimdi otuz altı puanım var. İşte biri abone olunca buradan zaten benim şu an öne çıkıyor. Biri abone olunca işte dokuz puanım gidiyor falan. Bu şekilde hem puan kasıyorsunuz hem de abone kasıyorsunuz arkadaşlar. Hani gerçekten günde yüz abone rahat. Çok rahat alırsınız. Hani e, benim önerdiğim şu.
Arkadaşlar şu YouTube izlenme yazıyor. Benim önerdiğim bu arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapın. Hani YouTube abone olmayın millete. Abone olmaktan ziyade şuradan hemen video izliyorsunuz. otuz saniye izledikten sonra yirmi dört puan geliyor mesela. Siz de zaten e, ne kadar azaltırsanız o kadar işinize yarar. Yani azaltsanız bile arkadaşlar yine de abone geliyor. Ne kadar çok olursa tabi mesela puanını otuz yaptınız, kırk yaptınız puan, o kadar çabuk abone gelir. Ama siz azaltın, beş yapın, on yapın puanını, beş on gitsin, az gitsin yani yine de gelir abone. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir site tanıttım sizlere. Umarım yararlı olmuştur. Videomu izleyip like atanlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve yorumlara isteklerinizi belirtin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mesela gördüğünüz gibi yüz otuz yedi olmuş. yüz otuz altı idi demin. Çok güzel. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.